Sevgili izleyiciler, Kozan Organize Sanayi Bölgesi'ne Kozan'ın büyük bir ihtiyacı olan nar suyu işleme ve nar işleme tesisi açıldı ve işletmeciliğini yapan arkadaşımızla beraberiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun. Sizi tanıyalım önce.
Ben Haluk Çağlar, gıda mühendisiyim. Kozan'ın bir işletmecisiyim. Dört ortakla çalışıyoruz. İki makine mühendisi, iki tane de işte gıda mühendisi olarak bu işe başladık. Bölgenin bir ihtiyacı olduğunu düşündük. O yüzden bir nar işletme tesisi kurduk. Normal şartlarda yapan arkadaşlar var bu işi. Ancak kapasite düşüklüğünden dolayı aşırı bir sıra bekleme, işte zaman kaybı olduğunu düşünerek havuzu da direkt römorkla, işte kasayla, çuvalla dökülebilecek rahat bir işleme şekli yaptık. Normalde biz sektördeydik zaten. 15 yıllık bir gıda sektörde işletmeciliğimiz var. Daha sonra arkadaşlarla birleşip böyle bir iş kurma kararı aldık. Aynı zamanda hem buradaki gördüğünüz bütün makinelerin üretimini hem de meyve suyu üretimini sağlıyoruz. Hem nar, üzüm, vişne, kiraz, karpuz gibi ürünleri işleyebiliyoruz. Bunun yanında işletmemizde kullandığımız yeni teknolojilerle vibrasyonla sallayarak nar suyunu ya da diğer meyve sularını elemek yanında finisher dediğimiz bir makine kullanıyoruz. Bu makine daha az tortuyla nar suyunu çıkartmayı sağlıyor ve bu da daha az kekre ve acılığa sebep oluyor. Yani daha iyi bir nar ekşisi üretmemizi sağlıyor.
Yani şimdi insanlar tereddüt duyuyorlar. İşte klasik yöntemle yapılan bir nar işleme var. Evde ablalarımız, annelerimizin yaptığı. Bir de fabrikasyon var, çekinebilirler. Bu kekrelik hiç olmuyor mu sizin yaptığınız?
Bu kekrelik aynı kendi elinde taneleyip kendi sıktığı nar suyundan farkı yok diyebiliriz. Çünkü kullandığımız elekler sayesinde o tamamen kabuk acılığını sağlayan şey kabuktur ve içindeki zardır. O zar ve kabukları tamamen ayrıştırmış oluyoruz.
Meyveleri de işlediğinizi söylediniz. Nasıl çalışıyorsunuz? Böyle mesela insanlar size bu dönem geçti ama karpuz getirdiğinde veya elma getirdiğinde Kozan'daki hangi ürünleri daha çok çalışabilirsiniz?
Yani şöyle, öncelikle hedefimiz tabii ki nar. Sonrasında biber işletmesi için birkaç eksiğimiz var ama gelecek yıl bunu başlamış olacağız. Yüksek ihtimal biberi işliyor olacağız bu tesiste. Karpuz, vişne, kiraz, üzüm, pekmez yapmak isteyen kişiler olursa üzümü tabii ki arkamda gördüğünüz makinayla sapını ayırıyor ve sapını ayırdığı için sadece tanelerini sıkıyoruz. Bu da üzümde, pekmezde olacak olan kekreliği tamamen ortadan kaldırıyor. Çekirdek kırmıyor. Çekirdeği kırmadan sıkan bir presimiz var. Hem çekirdeğini kırmıyor hem de sapını ayırdığımız için sıkmadan önce tamamen kekresiz bir ürün elde etmiş oluyoruz. Hem nar suyu için hem üzüm suyu için, yani böyle düşünebiliriz.
Evet, şimdi siz buradan narı işliyorsunuz ama Bir röportaj öncesinde de konuştuk. Geriye hiçbir atık kalmıyor dediniz.
Tabii ki.
Nasıl oluyor? Bu süreci bir anlatır mısın? Nar buraya geliyor şimdi.
Narı işledikten sonra çekirdekleri presten çıkıyor ve direkt fırçalama dediğimiz çekirdeğin dışındaki meyve etini alan bir makineye veriyoruz. Sonra kurutmaya gidiyor. Kurutulan nar çekirdekleri yağ üreticilerine gidiyor ve nar çekirdeği yağ olarak tüketiliyor ve burada bir atığımız kalmıyor. Nar çekirdeği üretimi sırasında çıkan posa da yakıt olarak kullanılıyor. Aynı şekilde kabuk da biyogaz üretimi için biyogaz tesislerine gönderiliyor. Nar kabukları.
Siz aynı zamanda Kuytucak köyündensiniz.
Evet, Kuytucak Karapınarlı.
Yani narcılığın içinden geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Oradan akıl oldunuz.
Evet. Kuytucak Karapınarlıyım normalde. Orada yoğun bir iş yükü vardı. Narları taneliyorlar, sıkıyorlar falan. Yani bayağı bir iş yüküydü. Burada bu olayı kolaylaştırdık. Hatta buradan şunu söyleyeyim. Gelecek yıl muhtemelen biz narı suyunu sıkacağız, kaynatacağız ve ekşi olarak vereceğiz. Yani kendilerinin, bölge halkının kaynatma işçiliğini de ortadan kaldırıp getirecek narını, ekşisini alıp gidecek. Bu şekilde bir tesise dönüşecek burası.
Tabii Kuytucak'ın bir coğrafi işareti var.
Evet.
Narıyla ilgili ki sen o şekilde de bir avantajın var. İşletmenin yerini tarif edersek ve ismini söylersek.
İşletmenin ismi Tasargem. Tasargem olarak geçiyoruz. Yusuf Baysal Betonu sahası içerisinde yan komşuyuz Yusuf Baysal Beton'la. Göknur Meyve İşleme Tesisi'nin üst tarafında bulunuyoruz. Organize sanayi bölgesi içerisinde.
Evet, hayırlı olsun. Siz aynı zamanda da makine tasarlayan iş ortaklarınız var. Beraber hareket ettiğiniz. Evet. Buradan röportajımızı izleyen izleyicilerimize hangi makinaları yapabildiğinizi de söylerseniz. Az önce ben duydum, yufka açma makinesi yapabiliyorsunuz.
Evet, aslında bizim temeldeki yola çıktığımız iş meyve ve meyve sebze işleme üzerine makineler üretiyoruz. Çünkü zaten geldiğimiz sektör de meyve sebze üzerine bir sektör. Yani geçmişimiz hep buna bağlı. Ancak bölgeden gelen taleplere bağlı olarak limon dilimleme gibi bir makine yaptık. Şu an ürettiğimiz ürünlerin <clears throat> tamamı Starbucks'a dağılıyor. Tabii biz Starbucks'a üretmiyoruz. Bu Starbucks'a üreten firmaya o makineyi tasarladık. Normalde dünyada olmayan bir makine. Onun dışında yine çevremizden bir arkadaş yufka açma makinesi istedi. Onun için şu an bir hat tasarlıyoruz. Yani bölge halkının ihtiyacı olan küçük ya da büyük fark etmeksizin gördüğünüz makinalara benzer ya da aklında farklı bir tasarım istediği bir makine olursa bunu üretmekte herhangi bir sorun yaşamayız. Yardımcı oluruz.
Evet, bölgemizde bizim mısır çok üretiliyor. Soya çok üretiliyor. Bunun gibi yer fıstığı çok üretiliyor. Diyelim ki biz burada aynı zeytinyağı fabrikaları açılmış. Bir girişimci devlet desteği alabilir. Belki sizler onlara makine tasarımında yardımcı olabilir. Mısır yağını çıkartmak için bir tesis kurabilir misiniz? Bir makine icat edebilir misiniz?
Tabii ki sıfırdan fabrika projesinin çiziminden üretim hattının tamamlanmasına kadar ki bütün süreci tamamlayabilecek kadroya sahibiz. Başta da söylediğim gibi iki tane makine mühendisi arkadaş var, iki tane gıda mühendisiyiz.
Bunu yapmakta sıkıntı yaşamaksızın tasarlayabiliriz. Onun dışında fıstık taneleme makinesi yapabiliriz. Kabuğundan ayırıp fıstığın içine zarar vermeden fıstık makinesi yapabiliriz. Ya da özel bir tarım makinesi isteyen birine yeniden sıfırdan hayalinde olur. Bunu sıfırdan tasarlayıp kendisine bir makine sunabiliriz. Devlet desteklerinde de yardımcı olabiliriz.
Evet, evet. Daha önceden sizi tanısam küncü çekme makinasını yapın derdim.
Evet.
Hayırlı olsun tesisiniz. Çok güzel oldu Kozan için. Büyük bir eksikliği kapattı.
Sağ olun, teşekkürler. Daha da faydalı olmaya çalışırız bölge halkına inşallah.